Bitkilere verilen can suyu dediğimiz su, hani ilkbahar, yaz, sonbahar, kış diye bir mevsimimiz var. İlkbaharda doğada her şey canlanır, yeşillenir. Sonbaharda kurur ve dökülür. Kuruyan ve dökülen ağaçlar, yapraklar, bitkiler, bitki örtüsü hepsi birer şifalı bitkilerdir. Bunlar toprakla karıştığı zaman nebat diyoruz. Nebati toprak diyoruz. İşte o nebati toprak dediğimiz toprak aslında bugün bize poşet çay diye verilen çay türü şeylerdir. Yani toprak öyle bir topraktır ki içinde çeşitli nebatların olduğu, çeşitli şifalı bitkilerin olduğu bir toprak. Şimdi o toprağa bir sert bir kayısı çekirdeği düşünün. Onu çekiçle kırabiliyorsunuz ancak. O çekiçle kırabildiğiniz bir kayısı çekirdeğini toprağa batırdığınızda o toprağın içinde çatlıyor, filizleşiyor, fide haline geliyor ve ağaç haline geliyor. Düşünün topraktaki o gücü, ama o topraktaki o gücü diktikten sonra ona bir can suyu veriyorsunuz. O can suyu dediğiniz su, hep derler ya bir şey diktikten sonra ona muhakkak bir can suyu ver diye. İşte o can suyu dediğimiz can suyu, o toprak, nebati e, örtü dediğimiz şifalı bitki, doğanın şifalarının birleştiği topraktır. Doğanın şifalarını birleştiği toprağa suyu koyduğunuzda o doğanın şifasının içindeki mineraller ve vitaminlerdir kayısı çekirdeğini patlatan. Ve düşünün, peloid dediğimiz, çamur dediğimiz, yani çamur banyosu dediğimiz şeylerin önemini anlayın. Bir insanı, yani kayısı çekirdeğini patlatıp filizlendiren bir toprak düşünün, bir çamur düşünün. Ona bir insanı sokun, İnsan çamur banyosu yapsın. O kayısı çekirdeğini patlatan o güç, o kuvvet, o kudret insana ne kadar bir canlılık verir. Çamur ve peloid ve çamur kürleri bu kadar önemlidir. İşte burada mineral suyun önemi de şu, can suyu dediğimiz su zaten o toprağın ve nebatın içinden geçmiş, kayalardan geçmiş, kayaların tuzlarını almış sudur. Hazır bir can suyudur, can veren bir sudur. Gelip içme kürü yapan her insan canlanır, hücrelerini yeniler, yenileştirir, kendine de bir canlılık vermiş olur. Tabi bu arada içindeki bir takım mineral tuzlarla da iç organlarını besler ve temizler. Ondan sonra yediği yiyeceklerin, içeceklerin bünyesine daha temiz olarak işlenmesini sağlar. Daha temiz olarak geçmesini sağlar.
Düşünün bir bağırsak araları böyle dolu, vaktiyle hiç boşalmamış. Yediğiniz yiyecekler olduğu gibi yukarıdan girdiği gibi aşağıdan çıkıyor. Vücut oradan ne kadar ne alabilir ki? Ama onu temizlediğinizde bir içme kürü yapıp detoks yaptığınızda o boşalan yerlerden artık temiz yiyecekler, temiz içecekler vücuda geçmiş ve vücut temiz olarak beslenmiş olacaktır. Kan da temiz olacaktır. Kan temiz olduğu zaman cilt güzel olacaktır, cilt temiz olacaktır. Ya bu su, mineral sular, içme kürleri, detokslar, toprak, çamur bu kadar güçlü, kuvvetli ve insana faydalı olan şeylerdir.